Çok aziz ve pek muhterem Müslümanlar. Mevzuumuz, konumuz yine insan. Evet. <laughs> İnsan, muhterem müminler. Ömür boyu insan deyip konuşmaya başlasanız, hatta ömrünüze ömür ekleseniz, yine insan bitmez muhterem müminler. Dersimin mukaddimesinde dua ediyorum. Ya Rabbi bizi gerçek insanlar zümresine ilhak eyle. Teberrüken evvelce de mana vermiş olmakla beraber cemaatimin zihninde, kafasında, kalbinde mana kararlaşsın diye dersimizin ser levhasını tezyin eden ayeti celileye mana veriyorum tekrar. Alemlerin yüce Rabbi buyuruyor ki Kitab-ı Kerim'inde Estaizu billah ve lekad kerramna beni Adem. Biz Adem oğullarını mükerrem kıldık. Yani diğer mahlukata fazla olarak ona, ki bugün tahmin ediyorum yine mukaddimede kalacağım. Gelecek ders, o bir ders, bu kerametleri sıralayacağım inşallahü teala. Biz Adem oğullarını, Beni Beşer'i mükerrem kıldık. Ama her derste hemen ifade ettiğimiz gibi bu keramet şu cesediyle değil muhterem müminler. Onun manasına yerleştiren, yerleştirilen fazaili ilahiye ile. Onun için şair peşinen okuyayım öyle diyor. Ya hadimel cismi kem tes'ali hidmetihi etatlubur ribha fi ma fihi husranun akbil alen nefsi ve stekmil fadaileha fe ente bir ruhi la bil cismi insanın diyor. Ey hayatını cismine, cesedine hizmetle, yemekle, içmekle, şehvetini tatmin etmekle geçiren insan, zararı baştan görünen bu alışverişten kar mı beklersin diyor.
Kamil mümin, gerçek mümin, mümtaz insan tipi. Peygamberler, veliler, salihler, muhlis kullar. Birinci zümre bu muhterem Müslümanlar. Peygamberler mevhibe-i haktır, lütfu ilahidir. Peygamberlik çalışarak kazanılmaz muhterem müminler. Kapı Camii'nin yaşlı insanları da var. Eski hocalarımızı dinleyenler var içinizde. Onlar da devamlı olarak söylediler, duydunuz. Peygamberlik mevhibe-i haktır, lütfu ilahidir. Bir kimse çalışarak kesbi olarak peygamber olamaz. Cenab-ı Hak eltafını ve rahmetini taksim ederken Hazreti Adem'den Peygamber-i Zişan Efendimiz'e kadar yüz yirmi dört bin veya iki yüz yirmi dört bin enbiya peygamberler. Bunlardan kitap sahibi veya suhuf verilen kişiler mursel diyoruz muhterem Müslümanlar. Rasul diyoruz. Kendinden evvelki Rasule tabi olan peygamberlere de Nebi diyoruz. Enbiya zümresi. Ben peşinen dua ediyorum. Rabbimiz bütün enbiyanın tabi ama Nebi-i Zişan Efendimizin şefaatine cümlemizi mazhar kılsın inşallah. Teala. Muhterem Müslümanlar, bu söz açılmışken şunu ifade edeyim ki aşağıda da gelecek zaten. Tekrar onun için bazı şeyler söyleyeceğim. Biz bütün ümmetler içerisinde farklıyız ve şanslıyız Müslümanlar. Evet. Yani Hazreti Adem'den beri geçen imanlı, inanmış Müslüman, mümin ümmetler içerisinde, umumi manada ümmetler ve milletler içerisinde biz şanslıyız. Çünkü Hazreti Muhammed Mustafa'ya ümmet olmuşuz. Muhterem müminler, bizim peygamberimiz, biraz sonra gelecek dedim ama peşinen de söyleyeyim. Şu gördüğünüz bütün kainatın yüzü suyu hürmetine yaratıldığı en büyük insan. Evvela alemlerin Rabbi tabii, her şey onun mülkü. Tamam mı? Veren o, yaratan o, ihsan eden o, halk onun, emir onun. Elâ lehül halku vel emr.
Kainatı istediği an yaratma gücüne sahip, dilediği anda kahredip, kül edip yok etme kudretine sahip. Onu, onun için biz devamlı olarak dostlar arasında şöyle diyoruz muhterem Müslümanlar. Görüyor, biliyor, duyuyor ve her şeye kadir. Müslüman kardeşim, sen de böyle ara sıra tekrarla. İman ve inancına kuvvet olur, biraz daha rahatlarsın. Eğer derdin varsa tabii. Hı? Eğer derdin varsa, yok hayatı tesadüfi, yemek, içmek, uyumak, kazanmak, televizyonun önünde oturup gece yarılarına kadar sonra da horul horul uyumak olarak hayatı görüyorsan, senin için başka fazla bir şey söylemeye lüzum yok. Darılma. Ama eğer derdin varsa, ne olacak bu alemin hali diye içinde devamlı bir sancı ve sızı hissediyorsan, bu noktada senin teselli edeceğin yegane, yegane kaynak görüyor, biliyor, duyuyor ve her şeye kadir. Arkasından ilave ediyorum, mülk onun, millet onun, din onun. Öyle olunca bize kulluk ve dua düşüyor. Bize hizmet ve koşturmak düşüyor. Ondan sonrası her şey onun bileceği şey. Rabbim ümmeti Muhammed için iyi günler vaat et. Güzel günler göster Allah'ım diye iltica ediyoruz. Bütün bu alem levlâke lemâ halaktul eflâk. Muhammed'im, Muhammed'im, eğer sen olmasaydın bu eflaki, bu alemi, cennetleri ve nimetleri, dünyadaki bütün devlet ve saadetleri yaratmazdım buyuruyor Cenab-ı Hak. Hatta muhterem Müslümanlar, elli defa duydunuz benden, elli birinci defa tekrar söyleyeyim. Hacı Veyiszade Mustafa Efendi hocamız Hazretleri, İhvanım derdi, kardeşlerim derdi sofra başında, Besmele'den sonra bir de salatu selam okuyalım. Zira bu sofranın, bu nimetlerin yaratılıp önümüze gelmesine sebep Peygamber Efendimiz'dir derdi. Nail olduğumuz ne kadar nimet varsa, gördüğümüz ne kadar güzel gün ve sürur varsa, bize neşe verici bütün mazhariyetler Peygamber Efendimizin kanalıyla bize geliyor. Sofra başında besmeleden sonra bile salavat-ı şerifi okuyarak Resulullah'ı hatırlayalım. Vesile-i necatımız odur derdi muhterem Müslümanlar. Rabbimiz bizi Rabbimiz bizi onun nurlu yolundan ayırmasın. Muhterem Müslümanlar, insanları dörde ayıracağız Kur'an'a, Kur'an-ı Kerim'e göre dedim. İlk zümre has kullar, bunların başında nebiler, peygamberler geliyor. Sonra yine bu zümrede gerçek müminler, veliler, salihler, muhlis kullar. Şöyle söyleyeyim size, günah işlemeyen her nefes ve adımında Konyalılar, Allah'ın kulları, muhterem cemaat, dinliyor musunuz? Gerçek mümin, her nefes ve adımında Allah'a muti, Kur'an'a bağlı, Hazreti Muhammed'in yolunda en küçük günahına dahi gözyaşı ve istiğfarlarla karşılık veren gerçek müminler. Bunlara siz veliler deyin, efendim, bunlara siz muhlis kullar deyin, bunlara siz salih kullar deyin. Bunlar birinci zümre muhterem Müslümanlar. Teveffena müslimine ve elhikna bir salihin diye müezzin efendiler bazen duadan evvel okurlar ya muhterem Müslümanlar. Güzel bir dua. Teveffena müslimine ve elhikna bir salihin. Ya Rabbi son nefesimizde bizi Müslüman olarak nezdine çek. Mahşerde de salih kullarına ilhak eyle. Huzurullah'a varırken Hazreti Muhammed'in sancağı altında ve salih kulların içerisinde çağır bizi ya Rabbi. Bunlara şeytan da zarar veremiyor muhterem Müslümanlar. Ya, ya. Şeytan aleyhillâne, geçen dersimde Hazreti Adem'den bahsederken söyledim size, hatırlayacaksınız. Barigâh-ı mecdi uluhiyetinden kovulunca bana fırsat ver, mahşere kadar onlara musallat olacağım. Öylece de oldu. Muhterem Müslümanlar, Cenab-ı Hak o anda buyurdu ki o fırsatı verirken, İnne ibadi leyse leke aleyhim sultan. Kapı Camii'nin muhterem cemaati kulak ver. Cenab-ı Hak böyle buyuruyor şeytana mühlet ve ömür verirken, İnne ibadi leyse leke aleyhim sultan. Ben isterseniz kendi tabirimle şöyle söyleyeyim. Ey melun, elinden geleni yapmaktan geri kalma, benim gerçek kullarıma sen zarar veremezsin buyuruyor Cenab-ı Hak.
Diğer ayet-i cellede onların sağından geleceğim, solundan geleceğim, önünden varacağım, arkasından geleceğim. وَلَا تَجِدُ اَكْثَرَهُمْ شَاكِرِينَ. Çoğunu şükredenlerden bulmayacaksın ama ey alemlerin Rabbi, onlara varlığımı, benliğimi göstereceğim diyor şeytan aleyhillâne. Ancak şöyle diyor, İlla ibadeke minhumul muhlasin. Onun içerisinde, onlar içerisinde yirmi dört ayar altın gibi muhles kullara ben bir zarar edemem diyor. Müslümanlar. Aa, efendim? Aa, aa. yirmi dört ayar altında bakır karışık olmaz ya muhterem Müslümanlar. Saraflar öyle derler. yirmi ikisi bile oldukça tertemiz, pırıl pırıl. Öyle olunca mümin kulların yirmi dört ayar altın gibi kalbi her an üç yüz altmış beş gün, yirmi dört saat, hatta her nefes kalbi Allah ile beraber. Kalbi Allah ile beraber. Büyüklerden bir zat öyle diyor. Müslümanlar, yahu senin servetini falan ne yapacağım? Bundan haber versen bana Müslüman. Senin servetini, makamını falan ne yapacağım ben? Büyüklerden bir zat öyle diyor. kırk yıl kalbimin kapısında bekledim Rabbim diyor. kırk yıl kalbimin kapısında bekledim. Kalbime senden gayri bir şey koymadım Allah'ım diyor. Yine büyüklerden bir zat kırk yıl uykumda da Rabbimden gaflet etmedim diyor. Böyle olunca bu zatın da Peygamber Efendimiz gibi abdesti bozulmaz efendiler. Böyle olunca uykusundan da Rabbisinden gaflet etmeyince bu zat uyuduğu zaman da abdesti bozulmaz ama edeben kalkınca abdest tazeler. Edeben. Çünkü kendinde dalgınlık yok, gaflet yok. Her an Rabbisiyle beraber. Peygamber Zişan Efendimiz hep duyuyorsunuz tabii, söylüyoruz. Uyuyorlar, kalkıyorlar, namaza duruyorlar. Ayşe validemiz uyudunuz ama ya Resulallah, ya Ayşe, tenamu aynaya ve la yenamu kalbi. Gözüm uyur ama benim kalbim uyumaz ya Ayşe buyururlardı. Ya yirmi dört saat kalp Allah, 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 kalp.
<laughs> Aşk eri öyle diyor, Mevlana öyle diyor. Gerçek er o ki uyuduğu halde kendini sabahleyin yürüyenlerin menzilinde bulsun diyor. Bilmem cemaatimden bunu anlayan oldu mu acaba? Hı? Müslümanlar, gerçek er o ki yatıp uyuduğu halde sabahleyin yürüyüp koşanların vardığı yerde bulsun kendisini diyor. Ne demek o? Uykuda dahi bir nefes Allah'tan gaflet etmeyip sefere devam eden insan. Benim bütün derdim bu. Eğer hocam bu, dört, bu dert bize gelmiyor diyorsanız bana haber verin, gelecek cuma derse çıkmayın. Evet. Hocam sen neredesin? Sen neredesin? Dünya nerede? Bırak sen bu hikayeleri diyorsanız bana açık söyleyin, gelecek cuma çıkmayın kuzum. Siz kendinize göre bir hoca bulun. Evet. Yok hocam öyle değil. Sen bize Allah'ımızın kurbiyetinden bahset. Biz yine dinleriz de yapacağımız kadarını, becerebildiğimiz kadarını yaparız diyorsanız, eh gelecek cuma sağ olursam yine derse çıkacağım inşallah. Muhterem mümin kardeşlerim. Ya, ya ağzımızın tadı, kalbimizin tadı, aklımızın tadı, dimağımızın tadı, her şeyin tadı Allah ile beraber olmakla ancak. Yoksa <laughs> yoksa maşuktan ayrı düştükten sonra, Allah'tan ayrı düştükten sonra, biraz sonra onların düştüğü derekeyi söyleyeceğim size muhterem müminler. Evet, salih kullar, evvela peygamberler, sonra hiç günah işlemeyen, hatası olursa, hatası olursa gözyaşlarıyla hemen istiğfara sarılan kul. Muhterem müminler, hata, günah işlemezler bunlar. Hocam ona bir misal verir misin? Cüneyd-i Bağdadi'nin hem mürşidi hem de dayısı Seriyyüs Sakati Hazretleri bir hatama otuz yıldır istiğfar ederim diyor. Seriyyüs Sakati Hazretleri bir hatama otuz yıldır istiğfar ederim diyor. Sormuşlar, efendim o hatanız nedir diye Seriyyüs Sakati'ye. Kaddesallahu sirrahul hafi vel celi.
Mahşerde Rabbim şefaatlerine mazhar kılsın inşallah. Bir gün diyor Bağdat çarşısı yanıyor dediler. Bir gün Bağdat çarşısı yanıyor dediler. Koştum ben de diyor. Onun da dükkanı varmış Bağdat çarşısında. Yarı yolda karşıma biri geldi. Efendim sizin dükkana, sizin tarafa yangın varmadan söndürüldü dediler diyor. Elhamdülillah dedim diyor. Sonra düşündüm ki diğer kardeşlerimin dükkanı yanıp da benim dükkanımın yanmadığına elhamdülillah diyorsun seri, öyle mi? otuz yıldır bu günah ve hatama istiğfar ederim diyor. Ah, kulluk. Kul ol, kurtul diyor Mevlana. Müminler, kul ol, kurtul diyor. Ama <laughs> kula kulluk değil. Akif'in dediği gibi, her zaman okuyorum ya size, yumuşak başlıysam kim demiş uysal koyunum, kesilir belki fakat çekmeye gelmez boynum. Ulan beni kendine kul edemezsin. Ben bir kapının kuluyum ki o kapının sahibi alemlerin Rabbi olan Allah'tır. Büyüklerden, velilerden biri devrin sultanlarından birinin huzurundan ayrılırken, bakınız müminler, latif bir misal. Büyüklerden, veli kullardan, has kullardan biri devrin makam sahibi seçkinlerinden birinin huzurundan, yanından ayrılırken o veli kula dile benden ne dilersin, benden bir istediğin var mı diyor. Veli kulun o sultana verdiği cevap bu. Senden ne dileyeceğim? Mülki azamı min mülkik diyor. Mülki azamı min mülkik. Senden ne dileyeceğim? Benim mülküm senin mülkünden, benim emrim senin emrinden daha geniş ve müessir diyor. Yahu nasıl olur? Ben devrin sultanıyım, sense belli fakir bir kulsun diyor. Ben alemlerin sultanı olan Rabbe kul olunca o bana öyle salahiyet verdi ki diyor, dünyanın her tarafında emrim geçer, arz üzeri benim mülküm gibi tasarrufumdadır diyor. Senin gibi hudutları belli bir yerin sultanına benim ihtiyacım yok diyor.
Mülki azamı min mülkik. Yine böyle birine devrin sultanı benden ne dilersen dile efendim diyor. O zat diyor ki senden ne dileyeceğim? Senin taptığın benim kulum diyor. Veli kulların sözleri çok manidar muhterem Müslümanlar. Senden ne dileyeceğim? Senin taptığın benim kulum diyor. Efendim bunu hiç anlayamadım diyor. Sultan öyle diyor. Bunu anlayamadım. Sen nefsin kulusun, nefisse benim kulum diyor. Mesela hey hey. Hacı amca hangi durakta bekliyoruz söyler misin? Hangi kavşakta bekliyoruz? Ha? Senin taptığın benim kulum diyor. Senden ne dileyeceğim diyor. Anlayamadım deyince sen nefsin kulusun, bense Allah'ın kuluyum. Şu halde nefis benim kulum diyor. Benim emrimde diyor. Senden ne bekleyeceğim diyor. Birinci zümre bu. Muhterem Müslümanlar, bu da Allah'a kulluğun getirdiği neşe. Aşk erine bir uğrayalım geçelim isterseniz. Ha? Kapı Camii'nin muhterem cemaati, Mevlana'ya aşk erine bir uğrayalım geçelim isterseniz. Bu manada öyle diyor. Ya Rab bizi en doğruya ilet. Öyle diyor Mevlana'mız. Men bende şüdem, bende şüdem, bende şüdem. Men bende be haclet beserüfkende şüdem. Her bende şevet şad ki azat şevet. Men şad ezanem ki tura bende şüdem diyor. Bak Kapı Camii'nin muhterem cemaati bak. Aşk eri ne diyor? Ben kul oldum, kul oldum, kul oldum diyor. Ama Rabbime kulluk vazifemi tam eda edemediğim için mahcubiyetimden başım önüme düştü diyor Mevlana. Her kul köle olduğu kapıdan azad olununca sevinir ve şad olur. Bense ne zaman sana, senin kapına kul ve köle olursam o zaman sevinir ve şad olurum Rabbim diyor. Öyleyse Tahir Hoca kardeşiniz olarak ben de şöyle diyorum. Rabbim kulum desin, Resulullah da kölem desin. Dünyada benim için en büyük ve âli rütbe bu muhterem Müslümanlar.